أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ليكفروا بآياتنا هم فتمتعوا فسوف تعلمون. ويجعلون لما لا يعلمون نصيبا مما رزقناهم. تالله لتسألن عما كنتم تفترون. ويجعلون لله البنات سبحانه ولهم ما يشتهون. وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم. يتوارى من القوم سوء من القوم من سوء ما بشر به. أيمسكه على هون أم يدسه في التراب ألا ساء ما يحكمون. للذين لا يؤمنون بالآخرة مثل السوء ولله المثل الأعلى وهو وهو العزيز الحكيم. ولو يؤاخذ الله الناس بظلمهم ما ترك عليها من دابة ولكن ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى. فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. ويجعلون لله ما يمكر ما يكرهون وتصف ألسنتهم الكذب ألسنتهم الكذب أن لهم الحسنى. لا جرم أن لهم النار وأنهم مفرطون. تالله لقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فزين لهم الشيطان أعمالهم فهو وليهم اليوم ولهم عذاب أليم. وما أنزلنا عليك الكتاب إلا لتبين لهم الذي اختلفوا فيه الذي اختلفوا فيه وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.
Liyekfuru nankörlük etmeleri bima karşılık ateynahum kendilerine verdiklerimize fetemette'u o halde bir süre daha faydalanın fesevfe pek yakında ta'lemune bileceksiniz. Kendilerine verdiklerimize karşılık nankörlük etmeleri için o halde bir süre daha faydalanın fakat yakında bileceksiniz. Ve yec'alûne arıyorlar lima mahiyetini la ya'lemûne bilmedikleri nasiben bir şeyin, bir payın, şeylere pay, mimma bir de kendilerinden razaknahum rızık olarak verdiklerimizden ta tallahi Allah'a andolsun ki letus'elunne mutlaka sorguya çekileceksiniz. Amma şeylerden kuntum olduğunuz şeylerden teftarun iftira etmekte. Bir de kendilerine rızık olarak verdiklerimizden mahiyetini bilmedikleri şeylere pay ayırıyorlar. Allah'a andolsun ki iftira etmekte olduğunuz şeylerden mutlaka sorguya çekileceksiniz. Ve yec'alu ve iddia, onlar iddia ediyorlar lillahi Allah'a ait olduğunu elbenati kızların subhaneh. O bundan haşa, o bundan münezzehtir. Velehum oluyor ma velehum onlara ne oluyor ma kendilerinin yeştehune beğendikleri, beğendikleri de. Ve onlar kızların Allah'a ait olduğunu iddia ediyorlar. Haşa, o bundan münezzehtir. Beğendikleri de kendilerinin ne oluyor? Beğendikleri de kendilerinin oluyor. Ve izâ zaman buşşire müjdelendiği zaman ahaduhum onlardan birini biri bil unsa bil unsa kız çocuğuyla zalle zalle kapkara vechuhu yüzü müsevveden kesilir ve huve olarak ve o kezimun öfkelenmiş. Onlardan birine kız müjdelendiği zaman öfkelenmiş olarak yüzü kapkara kesilir.
Yetevara gizlenir minel kavmi kavminden, min su'in kötülüğünden dolayı ma buşşire verilen müjdenin kötülüğünden dolayı. Şu garipliğe bak. Adama kız çocuğu haberi veriliyor, yüzü kızarıyor, yüzü kapkara kesiliyor ve kavminden gizleniyor ki o kimse onu görmesin. Bir kendisi kendisine eyumsikuhu onu yanında mı tutsun ala hunin aşağılık duygusu içinde em yoksa yedussuhu onu gömsün fit turab toprağa mı? Ela bakın ki ela bakın ki sa'e ne kötüdür ma yahkumune verdikleri hüküm. Kendisine verilen müjdenin kötülüğünden dolayı kavminden gizlenir, onun aşağılık duygusu içinde yanında mı tutsun yoksa toprağa mı gömsün? Bakın verdikleri hüküm ne kötüdür. Ellezîne lâ yu'minûne, ellezîne içindir, la yu'minûne inanmayanlar içindir. Bil ahireti ahirete meselu sıfat, su'i kötü sıfat, velillahi Allah'a aittir. Meselu sıfatlar ise e'la en yüce ve huve o çünkü o azizun her şeyden üstün, hakimun hikmet sahibidir. Kötü sıfat ahirete inanmayanlar içindir. En yüce sıfatlar ise Allah'a aittir. Çünkü o her şeyden üstün, hikmet sahibidir. وَلَوْ eğer yuahizu cezalandırılacak olsaydı Allahu Allah nase insanları bizulmihim zulümleri yüzünden ma terake bırakmazdı aleyha yeryüzünde min dabbetin hiçbir canlı. Velakin fakat yuakhiru erteliyor hum onları ila ecelin ila ecelin musamma bir müddete kadar. Feiza ne zaman cae geldiği zaman eceluhum ecelleri la yestehirune onu geri kalab onlar geri kalabilirler saaten ne bir saat ve la yestekdimune ne de öne geçebilirler. Ve eğer Allah insanları zulümleri yüzünden cezalandıracak olsaydı yeryüzünde hiçbir canlılık bırakmazdı. Fakat onları bir müddete kadar erteliyor, ecelleri geldiği zaman onlar ne bir saat geri kalabilirler ne de öne geçebilirler. وَيَجْعَلُونَ ve ediyorlar lillahi Allah'a ma şeyleri ki yekrehun kendilerinin hoşuna hoşlarına gitmeyen ve tasifu isnat elsinetuhum anlatan dilleri de Kezibe yalan örneğini veriyor. Yalanın örneğini veriyor. Enne lehum kendilerinin olduğunu el husna en güzel la cereme sonucun enne hiç şüphesiz lehum onlar için naru ateş vardır ve ennehum onlar için mufratun terk olunacaklardır. Ve kendilerinin hoşlarına gitmeyen şeyleri Allah'a isnat ediyorlar. En güzel sonucun kendilerinin olduğunu anlatan dilleri de yalan örneğini veriyor. Hiç şüphesiz onlar, onlar için sadece ateş vardır ve onlar terk olunacaklar. Tallahi andolsun, Allah'a andolsun ki lekad elbette erselna göndermişizdir ki ila ümemin ümmetlere de min kablike senden önce fezeyyene fakat süslü gösterdi lehum onlara şeytanu şeytan e'malehum amellerini. Fehuve o veliyyuhum onların velisidir. El yevme bugün ve lehum onlar için azabın bir azap vardır elimun elem verici. Allah'a hamd andolsun. Elbette sen önceki ümmetlere de senden önceki ümmetlere de göndermişizdir. Fakat fakat şeytan onlara işlerini süslü gösterdi de işte o gün o bugün onların velisidir ve onlar için elem verici bir azap vardır. وَمَا اَنْزَلْنَا biz indirmedik. Biz indirdik aleyke sana. El kitabe kitabı biz kitabı sana indirdik. El kitabe bu kitabı yani. İla illa litubeyyine illa ancak açıklayasın lehum onlara. Ellezî şeyi ihtelefu ihtilafa düştükleri şeyi. Fihi hakkında ve huden ve hidayet ve rahmeten rahmet olsun diye. Li kavmin bir topluma da yu'minune iman eden. Biz bu kitabı sana hakkında ihtilafa düştükleri şeyleri onlara açıklayasın ve iman eden bir topluma da hidayet ve rahmet olsun diye indirdik. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.